Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Sizlere bu videoda Öklit'in ispatını yapacağım ve bir örnek üzerinden sizlere anlatmaya çalışacağım Öklit'i. Evet, öncelikle açılara alfa ve beta diyoruz arkadaşlar ve alfa artı beta'ya 90 derecedir diyoruz. Böyle kabul ediyoruz. Yani bunu kendimiz yapıyoruz. Bunu benzerlikte çoğu zaman yapacağız. Lütfen bunu bilmiyorsanız alışmaya çalışın, öğrenmeye çalışın. Şimdi burası beta olduğunda, bu açıya beta dedim ya dostlar. Bu açının mecbur alfa olacak. Neden? Çünkü alfa artı beta 90'dı. Buranın tamamı 90 olduğuna göre bir tarafta beta ise diğer tarafta alfa olmak zorunda. Aynı mantıkla burası da beta oluyor. Bakın burası 90. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olmak zorunda. Öyleyse bu açıya da beta'dır diyebilirim. Arkadaşlar sonuçta burada iki adet benzerlik oluşuyor. İki adet benzer üçgen oluşuyor. Bakın burada alfa var, beta var, 90 derece var. Yine alfa var, beta var, 90 derece var arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Alfanın karşısında H var. Burada alfanın karşısında ne var? K var arkadaşlar. Eşit olacak. Biraz kalemimi küçültmek istedim. Burada beta'nın karşısında P var. Bakın beta'nın karşısında P var. P'nin beta'nın karşısında ne oranı? H'a oranı olacak. Peki basitçe içler dışlar yaptığım zaman burada ne bulacağım? H kare eşittir P çarpı K olarak bulacağım arkadaşlar. Buradan Öklit'in birinci kuralını ispatlamış oluyoruz. Farklı benzerlik oranlarını yazdığımızda diğer benzerlik oranlarını da diğer Öklit kurallarını da bulabiliriz. Yani C kare eşittir P çarpı P artı K şeklinde veya B kare eşittir K çarpı P artı K şeklinde diğer kuralları da bulabiliriz. Yani burada sağ taraftaki kenarın karesi kendisine yakın olan kısmın uzunluğu ve aşağıdaki uzunluğun tamamına, aynı şekilde sol taraftaki kısmın karesi kendisine yakın olan kısmın çarpımıyla aşağıdaki kenarın uzunluğunun tamamının çarpımına eşit. Ama en çok en çok en çok ben burada h kare PK, h kare posta kutusu formülünü kullanacağım arkadaşlar. Bunu kesinlikle bilin. Ondan sonra bir örnek çözelim bu konuyu anladıktan sonra. Arkadaşlar hemen sizler için soruyu hazır hale getirelim. Burayı kapatalım ve evet sorumuzu açalım, yazabiliyoruz. Şimdi burada iki adet Öklit yapmamız gerekecek. Neden? Çünkü burada soruyu incelersek ABCD dik yamuktur diye söylemiş. AC diktir BD olarak belirtmiş. DK'nın 2 birim olduğunu, KB'nin ise 8 birim olduğunu söylemiş ve benden X'i soruyor. Öncelikle DAB üçgeninde birinci öklitimi yapıyorum. Burada diyorum ki burası H olsun. Tabii ki Öklit'in kuralı neydi? Dik üçgen olacak ve bu dik üçgende tekrar bir dik açı olacak. Bu şekilde ancak Öklit uygulayabilirim. Yani H kare eşittir 2 çarpı 8 diyeceğim. Dolayısıyla H kare 16 gelecek. H buradan artı veya eksi 4 olarak çıkacak. Peki eksi olabilir mi? Olamaz. Elbette olamaz. Dolayısıyla kesinlikle 4 olacak diyebilirim. Yani H'ı 4 buldum arkadaşlar. O zaman bir de ADC üçgeninde aynı Öklid'i yapalım. Neden? Çünkü burada da bir dik üçgen var. Yine dik açı var. Dik çekilmiş. Dolayısıyla tekrar Öklid yapabilirim. Bu sefer h dediğim yer 2 olacak. 2'nin karesi eşittir 4 çarpı, yani h dediğim şu kısım ve x'in uzunluğu. Burada 4 eşittir 4 çarpı x geldi. X'i buradan 1 buldum. Zaten bana x kaç santimdir diye sorduğu için cevabı işaretliyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Umarım anlaşılır ve faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.